Oha, Osman sana attı bana vuruyordu ha.
Vurmayın, vurmayın.
Niye gösteriyorsunuz ki? Gelecek zaten.
Vuracağız, vuracağız.
yüz kırkta adam var taşın arkasında. Şu ateş ettiğim taş.
Gördüm bir dakika.
Arada etrafa bak Can abi. Mini gelebilir.
Kafasını göstersin diye bekliyorum.
Gelir.
Benim var.
Tank gelir. Tank gelir.
Tank geliyor, tank geliyor.
Kafamın altlığım var Samet takarım.
Hayır hayır. Mini gelebilir diyorum.
Gelsin tararız.
Hadi göster oğlum bir de oradan kafanı.
biz...
Şırıngan fazla var mı?
Pikledi bak, gördünüz mü?
Piklesin Boltla bakarım
Emre görmem lazım.
var?
Ee, on tane falan var bende.
Aa şeyin üstünden sıkıyor.
Mustafa olmadı bu saçık.
Çıktım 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 çıktım.
Beni öldüreceksin.
Bence yeri kötü oldu tahmin.
Adam...
Musa agro şey Osman agroyu alayım mı?
Ana binada adam.
Aa, kaçtı bir tane.
Ana binada adam.
Salak ama oradan buraya.
Double headshot bir öldü yüz elli.
Gidiyor Osman.
Hack, hack yazacak şimdi aşağıdan izleyin.
Hazmat da mıydı acaba?
Hazmatlıydı ha.
Can abi yüz onda.
Gidiyor mu? Ha gördüm.
Kaçırdım.
Bir daha kaçırdı.
Vurdum iki tane.
Bir daha kaçırsam patlatamayacak.
Ay spawn
Kaç oradan kaç.
Ayı öldü lan galiba.
Yok, ölmedi.
Ayı öldürmedi.
Naked öldürürüm notuna gidiyordu.
Bir bandajı canım
Çok uzak değilse gideyim ben almaya. Uzak mı?
Yok yok. Aha sağdan adam pikliyor. yüz doksan. Çalılıkların arkasında.
Öldürdüğüm adam yüz ellide hemen çıkıntının arkasında dağda. Gitme ama git.
Tamam.
Sonraki atıyorum.
Yürek yemiş lan bu. yedi mermide düştü biliyor musun? Nasıl basıyorsa şırıngayı.
beş elli altı almamışım bir de.
H S
gel.
Fazla bir şeyin var mı? Şırıngan.
Eli.
Çok yok.
Eli.
Eli bize
Bende iki, dört, altı, sekiz tane, dokuz tane kaldı. Atabilir miyim ben dört tane?
gel at, gel atayım. Gel atayım ben sana. Gel.
Tamam başkası atıyormuş. At kız.
Nereye evet. Geçsem ki abi, yer beğenemiyorum.
Yeşil karta bir kişi.
Gel.
Bir kişi yeşil karta.
Badim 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 badim.
Gel Emre.
Tempo. Dağılın kum tepesinden.
Ben Siloya çıkayım mı?
Çık. Buradan kaçın.
Şu biri benim şey Musa gelsene şuraya
Bu tarafa
Aç abi, Gürkan abi açacak kutuları.
Emre biz de yukarı mı çıkalım ya?
Aynen yukarı çıkalım ya, siloya çıkalım.
Şu yüz yirmi yüz kırk tarafına kim bakıyor?
Biz buradan çıkalım ya.
Biz roof'ta adam var abi bizim yukarıda.
Tamam çünkü or oradan bir iki defa gel.
O zaman
evet, orada adam var zaten, hazmatla ağaç arkasında.
Eritmeye mi gidelim? Eritmeye mi
Aynen aynen eritme.
İki kişi var orada. Birini gördüm kaçıyor sıktı.
yedi hit vurdum ağaç vardı diye ölmedi.
Biri öldü double headshot.
Dikkat. Burada.
Aynen.
Banlanacağım ama koyayım var ya.
Sağa Boş.
Girdim ben. Boş.
Gel burada.
Kap- kapıları kapatan.
merdivenden. Yanlış merdivendesin.
Kapıları kapattım ben.
Şu ormana bir testereyle girmek lazım.
Ben diğer binaya geçiyorum.
Ben de geleyim oraya.
Samet sağ taraftakine mi inseydin sen daha?
İneyim istersen. İniyorum.
Öldü.
Bir şey olmaz geç.
Double headshot'ı var.
Sen bilin. Fark etmez.
İneceğim.
Bak da biraz sonucu şey değil ha. Sanki.
Kolay mı diyorsun abi?
Ya biz çok iyi kurulduk.
beş yani.
Abi çok iyi yere kurulduk. Çok iyi.
Osman güzel yere kurulduk, güzel hareket ediyoruz.
Base'i kim attı onu söyleyin bana.
Maşallah maşallah.
Ormanda öldürdüm, gidin alın istiyorsanız.
Full A K yirmi.
Yok ya hazmatları. Gelip gelip tekrar alıyor ya.
Arkadaşlar mermi ağaçtan geçer. Ama yüz yüz vuracaksa on vurur. Yani bir mermi de öldürecekse
beş yüz mermiden falan.
yedi mermi de falan öldüreceksin. O derece yani.
Bu arada siz tankı...
Adam, adama yedi hit vurdum ölmedi. Bakalım mı kaç canı kalmış. You player yedi hit vurmamış.
You.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hit vurmuşum. on iki canı kalmış adamın. Akeynan yedi hit, on iki can. Hazmatlı. Bir hit daha ister. sekiz, sekiz hit ölüyor.
Şurada bir ayı var.
İki tane var abi orada.
Var mı kemik bıçağı?
Ama kardeş. Futbolcumuz hoş geldin kardeş. İyidir sen ama. Nasıl gider?
yüz altmış.
Aa, Adam hop.
Hazmat. üç vurdum.
Öldürdüm.
Hangi adam amına koyayım?
Ben mesela.
yüz onda hazmat var, lootladı kendini.
Uçarım mesela.
Aha adam gördüm. Kırmızı kulenin oradan.
Gök
İçeri giriyor. Kulenin oradan içeri girdi. Bilginize duyurulur.
Kırmızı kulenin oradan. Okey.
Aha.
Same, same site mi orada değil mi? Same site.
Aynen same site'ın orası.
Gürkan abi.
Hı.
Bize roket çıkart.
İnşallah.
B doksan altı.
Öldü headshot.
Hayırlısı.
Öldü mü?
Bir şeyin arkasına cover aldı ama vurdum.
Osman. üç üç roket al sen bunları.
Yeah.
Devam et.
üç roket iki C dört geldi arkadaşlar. Raid geliyor. Gürkan bir tane daha çıkartırsan raid atacak.
Oha, tank.
İnşallah inşallah.
Tanktan mı?
Evet.
İlginç.
M iki çıkmasın artık,
İlk City'ye geldiğimiz tank var ya şu öldük. Aç gözlülük yapıp. Onda da ben çıkarttıydım üç roket iki C dörtte söylemedim.
Böyle önemli durumlarda söylemiyorsun zaten.
Yayından giriyoruz.
Yeni uyandım Osman, ne kaçırdım? Git uyumaya devam et.
Demek
Git uyumaya devam et. İki saat sonra uyan, yayın geçmişini izle. Gürkan abi.
Patlayıcı mermi.
O, not bad, not bad.
Şunları al Osman görsün.
Güzel abi. İş yapar.
Evet, son kutumuz o Gürkan Bey.
Aa, yok.
Kamera. Bir tane kamera
T doksan altı.
Raid'i gördüm.
Evet.
Raid'i gördüm. Gördüm raid'i.
Raid sesi mi geldi?
Şimdi beni dinleyin.
Kamera.
Evet.
Mini arka
Söylüyorum.
bana da böl.
Al.
Gel al. Gel gel.
Sen direkt at Osman. Ben vurayım. Al bunları.
Sen de roket at. Sen de roket at.
Al roket al.
Haydi abi.
A aşağı atlamayın.
Valenti buradan çıkacaklar.
Dur.
Mal kaçırıyorlar. Hızlı olun.
Son roket bende.
Ka- kaçırıyorlar mı?
Kaçırmaya başlayacaklar bak.
Kaçıracaklar bak. Blokluyor adam.
Kapı falan
Elinde şey.
Blokluyor, blokluyor.
takmıyor.
Garaj kapısına C dört. Garaj kapısına C dört. C dört roket.
Direkt at ya, roket at ya.
Hayır, C dört.
Tamam at, bir tane attım roket. Explosive sıkayım kalanını.
Hayır, kalmaz.
Yani duvardı yalnız.
Kalmayacak.
Almıyor.
Ben roket atıyorum. Önüme gelme. Önüme gelme.
Blokluyor mu abi diyorsun?
Yani burada bekliyor Osman.
Şş, şu kapıyı seriden patlatalım bence ya. Şuraya bir C dört atın. Kapı koyuyorlar bak. Üstlerini iteme aldılar.
Şu, şu, şurası çıkış yeri bak burası.
Orayı da dörtlü yararız, rahat ol.
Burası.
Var bende üç roket daha var. Ee?
Türk mü lan bu?
Türk zannetti. Biz Türk değiliz. Susun. Sakın konuşmayın. Neredeler?
Konuştu oğlum. Buradalar ya muhtemelen.
Oraya patlayıcı mermi sıkacaksınız yoksa polis çağırayım.
Nereye ya?
Hadi abi. Hadi abi.
İçerideki... Samet niye yancı roket attın?
Ya şey yanıcı var.
Arkada adamlar geliyor Osman. Arkaya bak.
Yön yön. Ka abi.
Öldürdüm.
Ölmez de.
Ya vurma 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 oraya vurma.
Orada demeyin yemezler.
Orada demek yemiyor abi. Demek yemiyor orada.
Ben şurada öldürdüm.
Cana vur o garaj kapısını kır.
Abi gelin şu adamın üstünde erit, eritme olabilir ya.
Kırıldı.
Kırıldı.
Bence önemli notlar üstünde bunların ya.
Bir bok görünmüyor.
Bence bak burada. Bu adamlar.
Tamam o dörtlüdeler, orayı da yararız ya. Garaj kapısına üç vur atacağımıza. Atayım buraya üç roket yarılsın.
Can abi roket atsana bana. Roket at.
Ah.
Oraya kim attıysa onun amına koyun bu yanıcıyı.
Yani içinde yanıcı
<laughs>
Ben atmadım ya.
varmış.
Elinde bak kafayla bekliyor pezevenkler.
Şu kapıyı patlatıp vuralım şunları ya.
Bak bak şuraya atalım şuraya.
El- kapı falan atmaya hazırlanıyor.
Can abi.
Heh.
Nedir atımı şuraya bir tane bana?
A K full set bende vardı dire al kanka.
Kapı atmak için bekle bak elinde.
Tamam abi şöyle şöyle yapalım. Hiç rokete gerek yok. Cana patlayıcı mermi ver. İki, ikimiz aynı anda patlayıcı mermi sıkalım. Böl bana da birazcık.
Bence biriniz de bizim buradan sıkın.
Aynı anda kapıya patlayıcı mermi sıkalım. Atlayıp. Tamam.
Hangi kapıya? O kapıya mı?
Giriş kapısında değil mi adamlar?
Evet evet evet.
Bizden yukarıda.
Tamam. Atlayıp aynı anda sıkıyoruz. Al sen de Samet. Samet sen de al.
Yüksek hızlı basayım ben.
Doldur.
Adamlar resmen bıraktı
Dur o zaman.
Tamam.
amına. Bakıyorlar kapı.
Bak beni dinle. Beni dinle. Aşağı atlıyoruz. Hızla kapıya sıkıyoruz. Patlayıcı mermi. Roket.
Haydi bakayım filmdeki gibi.
Patlayıcı mermi. Hazır mıyız?
Tamam.
üç,
Biz komando.
Hadi.
iki, bir.
Vur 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 vur.
Çabuk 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 sık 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 sık. Sıkın oğlum içeri.
Lan oğlum roket atacaktım. Niye girdin?
Lan oğlum.
Açamadım
İpi atmadan
Ya na
kaldı garajına.
yakalasaydınız.
nasıl amına koyayım o adamı öldüremedin Osman ya?
Abi çıplak blokladı. Mermi yoktu ki.
Oğlum sıkmayı niye bıraktınız?
Atıyoruz mu C dört?
Niye sıkmadınız ki?
Çek.
Bence yukarıdan yaralım orayı.
Çekileydim başkası vuraydı.
Vur.
Bence yukarıdan yaralım.
C dört vur, C dört. Tek yer. C dört at.
Tek yer tek yer. Yukarıya bakın abi, yukarıdan da şey
Ben atıyorum.
At, roket atacağım ben.
girmesin arka taraf.
Kaç.
Ben abi at.
Atıyorum C dört.
At.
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 Kaç. Bitti, kırıldı.
C dört.
Yukarıda kimse yok mu bizden? Yukarıda kimse yok mu?
Yukarıda.
Ben biraz daha gerideyim nispeten de.
Sıkın abi, sık sık sık.
Yok kapı var gene. Sağda ne var?
Bir daha mı garaj? Aa, ölmüş bu ya.
Taş var bir sürü.
Harbiden yeni bezmiş.
Hmm. Bir tane A K C'li vardı oğlum.
Evet. Base'e hemen bloklayalım.
Başka A K C yok.
Her yerine blok atalım amına koyayım.
<chuckles>
Adamlar full girdi.
Bir tane lan. Başka yok ya.
İçeride keset var. Ne demek?
Aa, hayatımda hiç duymadığım küfürleri duydum bu base'de.
Ne, ne duyduk?
<laughs>
Bende kapalıydı.
Ge Geri zekalılar falan dedi.
Hah, odun da buldum T C'de.
Yok, konuş.
Abi üstü boş olan gelebilir mi?
Beyler içeride birazcık lootumuz var. Onları bir alırsanız.
Ben üstümü kime verebilirim?
Bu değil.
Evet evet.
Hey guys. Come to the back.
Yakıtı alın.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Amini burada.
Nasıl beş son böyle ya?
Mini niye burada?
Kapısı nerede lan bu evin? Yukarıdan giriş galiba.
Evet yukarıdan.
Aa bu benim base. Ciddi misin?
Seninkine benzemiyor bu canavar.
Onun dokuzlusu da var.
C dört var mı?
Var.
O valla.
Var mı C dört?
Evet.
Yakıtı koy geri. Bin.
Koyuyorum.
Tepeye iniyoruz.
Koy.
Koydum. Koydum koydum.
Geldik.
Yatak atmıyor muyuz dışarıya?
Bak direkt evi yapıyor adam. Vurun şu rooftakini.
Hmm.
Toplayın.
Senin getirdiğin min nerede la? İçeri mi soktun?
<laughs> Evet. En yukarıda işte.
Adam tek kişi galiba.
Yok ikiler.
İki. Kareyi anlamaya çalışıyorum. Hangi karede dur diye.
Emre biraz şeye çıksana, yukarı çıkayım.
Allah bence bilmiyorum da.
Yapsana.
Ya da sen çık.
Bence loot ikinci katta ya. Çünkü adam çok seri çıktı beni vurmaya. Bayağı seri.
Adam bekliyordur.
Locker'ı da olabilir. Locker'ı vardır belki.
Adam beklerdi ki. Adam şey yapmadı. Açık bırakmadı adam.
Hayır hayır hayır. hayır. Ben ilk, ilk geldim.
Kapı açmadı adam. Adam burada dururdu.
Hayır hayır. İlk geldim ve miniyle öldüm ya ben burada.
Allah bir hazmat taktım üstüme. elli canım var.
Hiçbir şeye gerek yok. Sen gel. Her şey, o, hiçbir şeyini almadık zaten biz senin.
Adam nasıl evi yapıyor ama hemen.
Nasıl? Nere?
Beş bastı.
Şey yapıyor.
Üstü bastı büyük ihtimal.
Gel in. Body'ni bakayım alabilirsen.
Ne tarafa baktı?
Bak yine alamayacak. Geri doğru gidiyorum. Raid I on üç help.
Oğlum Vahiy de herhalde.
Evet giriyorum.
Yapıştır.
Nereden gireyim?
Bence önden vur sona baktığın yerden.
Şuraya mı?
Hmm.
Yoksa bence şuraya.
T C üç yönünde olabilir ama bilmiyorum.
Yoksa bence diğer tarafa. Hayır, orada orası aşağı iniştir bence. Bence buraya.
Tek T atacaksın zaten, başka şansın yok.
Vur hadi vur.
At at ya.
Orospu çocuğuna vahiy mi geldi lan? Beş kişi olduğumuzu nereden biliyor?
yüz doksan dokuz.
Bakmıştır dışarıdan bir yerden.
Giriyorum.
Kır.
Buraya fokus. Yardım.
Tamam ben bakacağım da yan yana durmayın, yan yana. Bak yakın duruyor.
Çift kapı var.
Roket at içeri. Çiftlik kapıya roket, tek roket, T C değil.
Abi.
Nereye attın be abi, gözünü seveyim ya.
Yukarı çıktı Erim. Erim.